Afetler dünya yaratıldığı günden itibaren ya da oluştuğu günden itibaren insanoğlunun baş başa kaldığı doğaüstü olaylardan bir tanesi. Bu olayı bugüne kadar geldiğimiz teknolojik altyapıda durdurmayı henüz başaramıyoruz. Sadece onlarla bir arada yaşamayı öğrenebiliyoruz. Çok sıkça kullandığımız ifadelerden bir tanesi, özellikle de bugün içinde bulunduğumuz durumlarda tekrar duyduğumuz bir şey, Türkiye bir deprem ülkesi. Ve e, sürekli olarak bunu yaşıyoruz. Biz bunu doksan dokuzda yaşadık, daha sonrasında Gölcük'te yaşadık, daha sonrasında Elazığ'da yaşadık, Van'da yaşadık ya da daha öncelerinde yaşadık. Bu gerçekle sürekli olarak karşı karşıya kalıyoruz. Fakat bu gerçekle karşı karşıya kaldığımızda genellikle gözden kaçırdığımız bir unsur daha var. O da toplumsal sınıflar arasındaki farklılıkların afet ve acil durumlarda çok daha belirgin olarak ortaya çıktığı. Bu toplumsal sınıflar nedir diye bakarsak bunları sosyoekonomik düzey olarak ayırabiliriz, cinsiyet olarak ayırabiliriz ya da tipik ya da atipik olma olarak ayırabiliriz. Özel gereksinimli bireyler bu ayrım sınıfı içerisinde baktığımızda tipik ve atipik bireyler arasında bir yer alıyor. Peki özel gereksinimli birey kimdir diye sorarsak, özel gereksinimli birey kullanıldığı disipline göre farklı tanımlanabilen çerçeve bir kavram. Yani tıp disiplininde kullanıyorsak şeker hastası olan insanlar ya da gebeliğin otuz ikinci haftasını geçmiş kadınlar da özel gereksinimli birey olarak tanımlanabiliyor. Eğer sosyolojik olarak bakarsak tek ebeveyn çocukları, terk edilmiş çocuklar, istismara maruz kalmış kişiler, bunlar da özel gereksinimli birey olarak tanımlanıyor. Afet ve acil durum yönetimi literatürü olarak bakarsak özel gereksinimli bireyler herhangi bir afet ya da acil durumda o afetin gerektirdiği davranışları sergileme kısmında zorluklar yaşayabilen, sergileyemeyen, kendilerini koruyamayan ya da afet ya da acil durumla başa çıkabilmek için tipik gelişen bireylerden farklı gereksinimi olan bireyler olarak tanımlanabiliyor. Özel gereksinimli bireylerin afet ve acil durum yönetimi açısından ne gibi bir e, önem taşıdığına bakarsak belki rakamlardan ilerlemek daha iyi bir sonuç verebilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri dünyada bugün en az bir yetersizliğe sahip insan sayısının bir buçuk ila iki milyar arasında olduğunu söylüyor bize. Dünya Bankası da benzer şekilde dünya yüzeyinde yaşayan her beş kişiden birisinin en az bir yetersizliğe sahip olduğu verisini sunuyor. Bunu Türkiye'ye yorumladığımızda da Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde on yedisinin özel gereksinimli bireylerden oluştuğunu biliyoruz.
Kim bu özel gereksinimli bireyler dersek, zihinsel yetersizliği olan bireyler, otizmli bireyler, fiziksel engeli olan bireyler, görme yetersizliği olan bireyler, işitme engeli olan bireyler ya da e, süreyen hastalığı olan bireyler olarak bu sınıfı daha açık bir şekilde tanımlayabiliriz. Peki e, toplumun içindeki bütün altyapıları, sosyolojik ya da yapısal bütün altyapıları çok derinden etkileyen afet gibi bir kavram özel gereksinimli bireyleri nasıl etkiliyor? Bence bakılması gereken nokta bu. E, bunu da şu şekilde tanımlayabiliriz. Normal yaşam döngüsünde özel gereksinimli bireyler sahip oldukları yetersizliklerden dolayı zaten bir takım güçlüklerle karşı karşıya kalabiliyorlar. Ama afet ya da acil durum gibi toplumsal yapıyı derinden sarsan, bazen çok ciddi hasarlar veren, hatta bazı toplumlarda e, Japonya örneğinde olduğu gibi ya da Ukrayna'daki Çernobil örneğinde olduğu gibi geriye dönülemeyen hasarlar veren durumlarda kırılganlıklarının çok daha arttığını iyi biliyoruz. Burada e, Japon, Büyük Japonya depreminin verileri bize şunu gösteriyor. Özel gereksinimli bireyler tipik gelişen bireylerden dört kat daha fazla sorun yaşayabiliyorlar. Yine aynı deprem kuşağı ya da aynı olay üstünden örnek vermek gerekirse, örneğin Japonya'da deprem olduktan sonra bin altı yüz elli beş kayıtlı özel gereksinimli bireyden hiçbirine ulaşamadılar. Bu bireylerin kimisi hayatını kaybetti, kimisi kayboldu, bulunduğu yerde kendini ifade edemedi ya da pek çoğu e, süren sağlık sorunları nedeniyle sistemin içeride, içinde bir yerde kaldılar. Peki acil durum planlamaları açısından baktığımızda ya da afetler açısından baktığımızda özel gereksinimli bireyler nasıl e, yer alıyor bu planlamaların içinde? Dünya genelinde özel gereksinimli bireylerin acil durum planlamaları içerisinde özellikle yer almadıklarını biliyoruz. Bu yalnızca bize özgü bir şey değil. Dünyanın bugüne gelen, bugüne kadar gelen bütün afet deneyimleri benzeri sonuçların olduğunu gösteriyor. Burada şu soruyu sorarsak cevabı daha anlamlı bir yere götürebilir diye düşünüyorum. Özel gereksinimli olan bir birey afet anında ne yaşar sorusunun. En önemli cevabı şu: afetin ne olduğunu an-, anımsayamayabilir ya da anlamlandıramayabilir. Eğer tren yolunun yakınında bir eviniz varsa, tren her e, o bölgeden geçtiğinde evinizde bir kısım sarsıntı olacak. Ve siz bunun aslında o trenle ilgili olduğunu ayırt edebileceksiniz ve tehlike olarak algılamayacaksınız. Ama daha yıkıcı bir sarsıntı olduğunda bunun tehlike olduğunu anlayıp Kendiniz için gerekli koruma önlemini alabilirsiniz. Ama özel gereksinimli bireylerin önemli bir kısmında ya bu durumu anlayamamayla ilgili sorunlar var ya da bu durumun gerektirdiği davranışları sergileyememeyle ilgili sorunlar var. Ee, görme engelli bir birey zaten normal koşullar içinde hareket alanı çok dar ya da zorlukla hareket edebiliyorken afet ya da acil durumda bu daha da güçleşebiliyor. Fiziksel engelli bir birey bulunduğu yerde kendini bir noktadan bir noktada taşımayla ilgili ciddi sorunlar yaşarken afet gibi ya da deprem gibi, örneğin depremden gidersek deprem gibi binaların yıkılarak bütün yolları kapattığı bir yerde daha fazla güçlük yaşayabiliyor. Ya da işitme engelli bir birey e, acil durum ikaz uyarılarına anımsayamadığı ya da duyamadığı için kendi için gerekli olan e, yardımları elde edemiyor. Peki bu noktada ne yapılmalı diye bakarsak bu noktada öncelikle sorunun tam anlamıyla e, tanımını yapmak gerekiyor. Neler yaşıyorlar diye konuşmuştuk ya. İlk e, yaşadıkları şey şu: bilgi erişimleriyle ilgili sıkıntıları var. Yani genel olarak yapılan anonsları e, anlayamama ya da anonsları dinleyememe gibi bir takım sorunları var. Maalesef ki insan alışkanlığına takılarak sistemin dışına atılma, atılmak gibi davranışlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Ya da e, zaten süreyen sağlık sorunları olduğu için ve bir afet sonrasında sağlık sistemi bloke olduğu için o sorunların daha güçlü, daha belirgin şekilde ortaya çıkması gibi sorunlar yaşayabiliyorlar. Ya da bir diğer örnekte baktığımız zaman erişilebilirlik dediğimiz bugün bütün dünyanın tanımladığı bir kavram var. Erişilebilirlik unsurları ortadan kalktığı için hizmetlere ya da kişilere erişebilmekle ilgili sorunlar yaşıyorlar. Bir diğer örnekte gidersek özellikle otizm ve zihin engelli bireyler olarak düşündüğümüzde bireyin kendini koruyamaması, istismar ya da kaçırılma girişimlerinden kendini koruyamaması, kaybolması ya da kaybolduğunda bulunamaması gibi sorunlar yaşayabiliyorlar. Bunların üstesinden gelmek tabii ki yüzde yüz oranında mümkün olmayabilir ama bunlar için önlemleri de alabiliriz. Neler yapabiliriz? Örneğin sosyal destek ağları oluşturabiliriz. Burada sosyal medyadan bahsetmiyorum. Sosyal destek ağı dediğimiz şey aslında hepimizin zor günlerinde yanımızda olan insanlarla oluşturduğumuz ağlardan bahsediyorum. Bunun gibi ağlar kurabiliriz. Örneğin etrafımızda komşularımızdan varsa eğer bu insanların gereksinimlerinin neler olduğunu en azından onlara sorabiliriz. Onun dışında eğer öğretmensek ya da bir eğitim hizmeti sunuyorsak, eğitim hizmeti sunduğumuz bireylerin güvenlikleri, güvenlik bilgileriyle ilgili kısa tanıtıcı kartlar oluşturabiliriz. Eğer bir sivil toplum kuruluşu üyesiysek ya da bir sivil toplum kuruluşunun yönetim kısmındaysak, yalnızca bu afet oluştuğu anda değil, Bu afetler oluşmadan önce özel gereksinimli bireyler için bir takım çalışmalar yapabiliriz. Onlarla ilgili bilgilendirici afişler hazırlayabiliriz. Onlarla ilgili olarak müdahale planlarının içinde yer alması gereken bileşenleri belirleyebiliriz. Bir diğer noktada da toplumun diğer unsurlarını, olası bir afet acil durumda bu bireylere hizmet sunan diğer bireyleri, işte sağlık personeli, kolluk kuvvetleri ya da arama kurtarma personeli, bu insanların özel gereksinimli bireylerle ilgili bilgi düzeylerini artırabiliriz. Başta verdiğim rakamları projekte ettiğimizde Türkiye nüfusunun yaklaşık yüzde on üç on dört gibi bir aralığını kapsıyor ve bu tek bir birey sayısı. Bu insanların en az bir yetişkinle bir arada yaşadığı varsayımına baktığımızda bu oran yüzde yirmi beş yüzde otuz gibi büyük bir aralığa kapsıyor. Yani nüfusun e, yaklaşık yarısına yakın bir kısmını ilgilendiren bir durum oluyor ve bununla ilgili de bir önlem almamız gerekiyor. Bir diğer taraftan baktığımızda genellikle insanların gözden kaçırdığı nokta şu oluyor. Ee, özel gereksinimli bireylerde afet acil durum yönetimi dememizin sebebi şu. Afet ya da acil durumlardan önce özel gereksinimli bireyler olabildiği gibi acil durum anında ya da afet anında özel gereksinimli olan bireyler olabiliyor. Nedir? Bunu e, haberlerde de görüyoruz. Örneğin normalde hiçbir ek gereksinimi yok, hiçbir yetersizliği yok ama üzerine kolon düşerek bacaklarının ampute olmasına sebep olabilen insanlar var. Görme yetisini kaybedebilen insanlar var. O anda işitme yetisini kaybedebilen ya da zihinsel süreçleriyle ilgili çarpmalar, darbeler gibi nedenlerle sorunlar yaşayabilen insanlar var. O nedenle bu tür planlamaları düşünürken bugünkü durum için değil, o akut durum içerisinde neler olabileceğini düşünerek e, hareket etmemiz gerekiyor. Bunu e, artık afetleri yaşamadan önce gündemimize almamız gerekiyor. Çünkü bu insanlar toplumumuzda hep varlardı, hep de var olacaklar. Bugün dünya kapsayıcılık dediğimiz bir kavramı tartışıyorsa, ki kapsayıcılığı şöyle tanımlayabiliriz. E, idarelerin ya da kişilerin ya da şirketlerin sundukları hizmet ya da ürettikleri malın toplumun tamamı tarafından ulaşılabilir ve kullanılabilir olmasıdır kapsayıcılık. E, biz de ülke olarak ya da devlet olarak ya da yaptığımız iş olarak sunduğumuz hizmetin kapsayıcı olmasını, toplumun bütün unsurlarını bir arada içermesini sağlayacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Ancak bu şekilde yapabilirsek bundan sonraki afetlerde daha az hasar görebilir hale gelebiliriz. Daha az incinebilir hale gelebiliriz. Bu noktada bir diğer kavramı da açıklamayı önemli görüyorum.
Dirençlilik dediğimiz bir kavramımız var. Dirençlilik farklı disiplinlerde farklı amaçlarla kullanılabiliyor. Eğer yapı inşaya ilişkin bir konuyu konuşuyorsak binanın depreme dayanıklı olmasını ya da binanın sele dayanıklı olmasını dirençlilik içinde tanımlayabiliriz. Sosyal açıdan, toplumsal açıdan dirençlilik dediğimiz şey toplumun bir afetten önce, afetten sonra o afet olmadan önceki haline dönüş hızını tanımlıyor. Bizim yapmamız gereken sosyal olarak dirençli toplumlar yaratmaya çalışmak. Olası bir afetten sonra muhakkak ki bir anda geriye dönemeyeceğiz. Muhakkak ki kendi normalimize dönmemiz uzun süre alacak. Ama bunu birazcık daha planlayabilirsek bu süreyi kısaltmanın yollarını bulabiliriz diye düşünüyorum.